Herkese merhabalar. Umur Çulcu Finans kanalındasınız. Teknik analizin ikinci eğitimindeyiz. Mum grafik ve çizgi grafiği işleyeceğiz grafik tiplerinden. Şimdi normalde arkadaşlar açıkçası yapay zeka kullandığınızda da, robot kullandığınızda da, teknik analiz yaptığınızda da aktif olarak kullanacağınız grafik mum grafiktir. Fakat neden çizgi ve mum grafiği anlatıyorum? Bunun dışında ilerleyen eğitimlerde tabii Heikin Ashi, Kagi gibi diğer sistemleri de, diğer grafikleri de anlatacağım size ama neden bunları seçtiğimi söylüyorum. Bu basit bir şekilde teknik analize girişinizdir. Aktifte mum grafik kullanılır bildiğimiz. Birçok yerde görmüşsünüzdür. Yeşil mumlar böyle işte. Efendim söyleyeyim kırmızı mumlar. Dışarıdan anlamayan insanlar için biraz garip gelebilir bu ama bunun bir de içeriğine buna bakıyoruz ama neye bakıyoruzu bir çözümleyelim diye açıkçası bu konuyu seçtim ilk konu olarak. Şimdi öncelikle doğru grafiği, doğru grafiği mum grafik olarak ya da çizgi grafik olarak kullanmak size avantaj sağlar, hız kazandırır. Özellikle tradersanız, kısa süreli vadeli al-sat yapacaksanız ya da mesela diyelim ani bir düşüş oldu, hızlı bir şekilde giriş yapacaksınız. Bu grafikleri öğrenmek size zaman kazandıracaktır. Video çok kısa olacaktır büyük ihtimalle. Hızlı bir şekilde başlıyorum. Arkadaşlar çizgi grafikle başlıyorum. Şimdi çizgi grafiği çok göremezsiniz. Eski ekonomistler genelde kullanır. Çizgi grafiğin kullanım alanları biraz daha fazla genel trendleri hızlı bir şekilde anlayabilmek için. Hani şimdi aldığınız mesela gördüğünüz YouTuber'lar ya da mesela eğitimlerde şey yaparlar böyle hani trend çizerler mesela yükseliş eğiliminde, yükseliş eğiliminde işte mesela bu trend ya da mesela düşüş eğiliminde diye anlatırlarsa. Burada şöyle mum grafiklerde bunu üstüne bir çizim yaparlar. Onları anlatacağım zaten ilerleyen eğitimlerde. Bunu yapmak yerine siz sadece mum grafiğini çizgi grafiğe çevirdiğiniz zaman zaten siz yükseliş trendinde mi ya da alçalış trendinde mi bunu görebilirsiniz zaten. Özellikle uzun vadeli yatırımcıların kullanmasını öneriyorum burada. Sade bir görüntüdür, daha nettir, daha anlaşılabilirdir. E, avantajları ve dezavantajlarına gelirsek avantajları basit ve görsel açıdan anlaşılabilirdir arkadaşlar. Dezavantajı gün içindeki fiyat değişikliklerini ya da hani en yüksek ve düşüş noktalarını ve açılış fiyatını, kapanış fiyatını göremezsiniz burada arkadaşlar. Hemen şimdi bir tane örnekten gidelim şöyle. Evet, ekranımız geldi arkadaşlar. Basit bir şekilde bir çizim göstermem gerekti. Basit bir çizim yaptım size arkadaşlar. Bakın. Şimdi normalde biz sadece kapanış fiyatlarını görebiliyoruz çizgi grafikte. Kapanış fiyatlarını görebildiğimiz için bu mesela örnek veriyorum. Siz on beş dakikaya ayarladıysanız bu on beş dakikalık bir kapanıştır. bir saat ayarladıysanız bir saatlik kapanıştır. En sonunda göstereceğim size ikisini de aynı anda. Bu şekilde belirli bir zaman aralığında kapanış fiyatlarıyla bakın ne olmuş? Evet, artış düşüş, artış düşüş. Genel olarak baktığımızda yükseliş eğiliminde olduğunu çizgi grafikte görebiliyorsunuz. Basit bir şekilde.
Şimdi geldik mum grafiklerine. Mum grafikler bir varlığın belirli bir zaman dilimindeki fiyat hareketlerini içerir. En yüksek noktasını, en düşük noktasını, işte kapanış noktasını, açılış noktasını gösterir. Başta karışık gelebilir size ama en fazla kullanacağımız grafikler mum grafiklerdir. Özellikle robotik sistemlerde de alım yapacaksanız mum grafikleri çok iyi öğrenmeniz gerekir. Artık yeni düzende hemen hemen herkes mum grafik kullanıyor. Aa, ne olur? Mesela trend analizi çizmek yerine çizgi grafiğe geçersin hemen saniyesinde. Onu göstereceğim nasıl yapacağınızı. Bu şekilde rahat bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Mum grafikte şöyle bir gövde vardır. Açılış ve kapanış fiyatlarını temsil eder. En yüksek ve en düşük fiyat seviyelerini gösterir aynı zamanda. Renkleri vardır bunların. Yeşil dediğimiz yükseliştir. Kırmızı dediğimiz düşüştür. Eskilerde de şey kullanılıyordu. Yani bazı eski ekonomistler şunu kullanır genelde. Yeşil yerine beyazı kullanır yükseliş olarak, siyahı da düşüş olarak kullanır. Kullanım alanları bunun özellikle traderlar için çok önemlidir. Gün içindeki fiyat hareketlerini analiz ederler baktığımızda. Destek ve direnç seviyelerini belirlemek için kesinlikle mum grafik kullanmanızı öneriyorum. Bunun dışında hani Heikin Ashi de kullanabilirsiniz ama ben mum grafikle çok daha rahat destek ve direnç seviyelerini görebileceğinizi e, söyleyebilirim. Zaten bundan sonraki eğitim destek ve direnç seviyeleri olduğu için hani mum grafik kullanacağız orada da, bilginiz olsun. Formasyonlar ve trendleri görmeye yarar arkadaşlar. Avantajları nedir? Avantajı şudur bunun. Şimdi detaylı bir bilgi sunar ve çok görünür. Yani sonuçta hem en yüksek hem en düşük hem açılış hem kapanış fiyatını görüyorsun. Yani sadece kapanış fiyatı üzerinden bir noktasal bir simge görmüyorsun çizgi grafik gibi. Ee, çizgi grafikler dediğim gibi genel trendlerde, mum grafikleri daha kısa sürede kullanacağız. Şimdi mum grafiği hemen size şöyle bir göstereyim. Ekranımız gelsin. Çok detaylı bir şekilde burada çok basit bir şekilde de anlatalım. Detaylı ve basit anlatalım. Şimdi ekran geldi. Yükseliş mumu, düşüş mumu bakın. Yükseliş mumu yeşilse eğer bakın bir kere şu yüksek ve düşüğü artık anlıyorsunuz. En üst gördüğünüz nokta fitil diyoruz bunlara. Ucu yüksektir, düşüktür. Yüksek, düşük, yüksek, düşük aynı. Burayı hiç düşünmeyin. Bu kelimeleri de bilmenize çok gerek yok. Eğer yükseliyorsa yani yeşilse şurası açılış, şurası kapanıştır basit bir şekilde. Çünkü niye artmıştır, yukarıya çıkmıştır. Bu artışı simgeler. Demek ki açılış kapanış bu kadar basittir anlaması. Düşüşse açılış demek ki yüksekte olacak ki düşüş olacak. Yani açılış her zaman aşağıda ise yeşil olması lazım. Yukarıda ise kırmızı olması lazım. Bunu anlamanın da en basit yolu, böyle ezberlemenize hiç gerek yok. Yeşilse yükselişim vardır. Demek ki açılış aşağıdadır. Kırmızıysa açılış yukarıdadır. Bu kadar basit. Düşüş vardır demektir. Bu arada Noel Rallisi'nde evet yedi altmışı göstermiştim sizlere. yedi altmışa tam geldi şu anda. <laughs> Hedefimize ulaştık. Birebir tutturmuş olduk arkadaşlar. Daha yükselirse daha yüksektir. Ama yedi altmışı gördük. Zaten haftalık analizlerde de size bunu anlatmıştım. Şuraya kadar gelebilir diye. Tahminim buraya kadar geldi arkadaşlar. Daha gerçi hani baktığımızda saat şu anda altı olduğunu varsayarsak yaklaşık bir on sekiz saat daha var. on sekiz saat içerisinde yükselebilir. Neyse konumuza dönelim. Hazır buradayken buradan gidelim arkadaşlar. Hiç uğraşmayalım şimdi bakın. Şimdi bakın bu Bizim mum grafik dediğimiz kavram. Hemen inceleyelim beraber. Çok da hareket etmediği için bunu rahat inceleriz. Bakın en düşük noktası bu şu anda bir yükselişte. Benim renklerime şey yapmayın, takılmayın burada. Hatta dur o renkleri de iptal edeyim hemen. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bakın burada düşük noktası neresi? Şöyle iyice yaklaşalım. Şöyle bakın. Şu çizgide bakın. bir otuz yedi. Yüksek noktası neresi? bir kırk sekiz. bir kırk üç özür dilerim. bir otuz yedi bir kırk üç arasında. O zaman ne diyorum? bir otuz yedi bir kırk üç arasında. Yükseliş dojisi olduğu için geliyorum diyorum ki bir otuz yedi bunun başlangıcıdır. Bu arada burası kaçtı? Ha, bir otuz altı ile bir kırk üç arasında. bir otuz yedi bunun açılışıdır. Günlükteyim şu anda. bir kırk biri de şu an kapanış. Eğer böyle kapanırsa. Saat üçte kapanıyor. Böyle düşünün. Şuradan mesela bakın günlük ya, ben bunu bir saat alayım daha rahat görelim. Bakın bir saatlikte mesela tekrar geldim. Yükseliş grafiğindeyim gene, yeşil çünkü. Bakın en düştüğü nokta bir kırk. En yükseldiği nokta ne? bir kırk iki. Şu an nerede? Bakın bir kırk birde. Küsuratla devam ediyor. Şimdi bazen şunu göreceksiniz bakın. Ya iyi de bakın burada hiç yükseliş düşüşü yok. Evet, yükseliş düşüşü yok çünkü herhangi bir şekilde fitil atmamış. Fitil atmadığı için ne diyoruz? Açılış burada, kapanış burada diyoruz. Daha fitilli olanlardan bakalım. Bakın burada mesela bir kırk bunun neymiş? Aç, e, en yüksek noktasıymış. En düşüğü neymiş? bir otuz dokuz. Bunu zaten biliyoruz. Şu anda bir otuz dokuz buçuklarda böyle arkadaşlar. Bakın tekrar inceleyebilirsiniz. Burası açılış, burası kapanış. Açılış, kapanış. Yükselişte ise açılış, kapanış arkadaşlar. Bu şekilde incelemenizde herhangi bir beis yok. Rahatlıkla inceleyebilirsiniz. En güzeli de şu görünüyor. Tam ortada bakın. Ya burada hani küsuratlar olduğu için arkadaşlar kafanız karışıyor olabilir. Bunu hemen şey yapalım. Bakın bir de Bitcoin'den anlatalım. Bakın Bitcoin'in saatliğinde daha rahat görürsünüz. Bir tane hemen yeşil örnekte en düşük noktası doksan beş bin dokuz yüz on dört. En yüksek noktası doksan yedi bin dört yüz yirmi yedi bir saatlikte. Şu an bunun açılışı ne kadar? doksan altı bin dört yüz yirmi dokuz. Kapan-, kapanışı daha kapanmadı zaten. doksan altı yedi yüz yirmi, on sekiz dakika sonra kapanacak. Artıyor arayla. Bitcoin de artıyor. E, şeye gel-, gelelim bir tane örnekte. Aynı şekilde bakın. Şuraya yaklaşalım şöyle. En düşük noktası bu düşüşlerde. Şu daha iyi olur örnek olarak. doksan beş bin üç yüz altmış yedi en yüksek noktası. Saat yediyi kastediyorum sabah. doksan beş bin sekiz yüz dokuz. Baktığım zaman burası açılış. Açılışında nerede açılmış? Şurada açılmış. doksan beş bin yedi yüz üçte. Kapanış doksan beş bin beş yüz seksen beşte. Peki. Bunu geldik çizgi grafiğine. Bakın çizgi grafiği yaptığımda şöyle genel olarak saatlik baktığımda şunları da ben şöyle bir kapatayım. Kapattım.
Bakın şöyle baktığımızda günlükten gidelim, hatta daha güzel bir trend görelim. Uzun vadeliler genelde minimum günlükten alması lazım. Çizgiye böyle bakarız. Bakın şöyle git gel yapmış. Tam bir düşüş, tam bir yükseliş trendi diyemeyiz. Mesela ben ne diyordum zaten haftalık analizde? Arkadaşlar doksan bir bin yüz sekiz bin arasında salınım hareketi yapacak. Bakın o salınım hareketinde şu anda. Ama mesela siz bunu haftalığa aldığınızda çizgi grafikte hani ben uzun vadeli de buna bakın diyorum. Bakın haftalıkta bir yükseliş trendinde gördüğünüz üzere. Bakın yükseliş trendinde. Ne zaman ki bunun aşağısına düşer o zaman biz düşüş trendine geçmiş deriz. Eğer çizgi grafik olarak bakıyorsanız. E siz bunu aylık da yapabilirsiniz daha uzun olsun diye. Bir ayda baktığınız zaman da mesela. Bakın trendi ne kadar düzgün bir şekilde inceliyorsunuz. Şuradan almışız. Bakın destek direnç noktalarını ben çizmişim de yarın anlatacağım bu konuları size. Bakın hep bir yükseliş trendinde. Burada ne yapmış? Burada bir düşüş trendine gelmiş farkındaysanız. Buradan tekrardan yükselmiş. Şu an bir yükseliş trendinde diyebiliriz. Siz ne yapabilirsiniz o zaman? Hemen gelirsiniz buradan. Şöyle şuraya tıkladığınız an şuradan aldınız şunu. Dersiniz ki alın işte size trend çizgisi. Bu kadar basit. Yani çizgi grafikte çok rahat bir trend çizgisi çizebilirsiniz. Trend çizgisi bu kadar arkadaşlar. Ha, öyle ekstra ekstra çizmeye gerek yok. Biz tabii bunları mum grafik üzerinde yapacağız ama hani bilginiz olsun. Bunun dışında arkadaşlar grafik tiplerini doğru kullanmak teknik analizde başarı için temel noktadır. Yani trendi görmek için çizgi grafiği kullanabilirsiniz. Alım satım yapmak için mum grafiği öneriyorum. Özellikle mum grafiği ezbere bilmeniz lazım. Sadece beyninizi boşaltın ve hiç zorlamayın. Yüksek ve düşüğü anlıyorsunuz zaten. En uç yüksek, en aşağı düşüş yani. Ee, kelimeyi unuttum ya. En uç yüksek, en düşük noktası en aşağıdaki nokta olacak. E zaten baktığınızda eğer yukarı yükseliş varsa açılış demek ki aşağıdadır. Yukarıya doğru çıkıyordur. Açılış eğer yukarıdaysa aşağı doğru iniyordur. Bu da kırmızıdır zaten. Renkten anlayacaksınız. Yükseliş, düşüş. Yani bu kadar basit. Bu ikisini tam anlayın. Eminim birçoğunuz biliyordur zaten. Bunun mantığını da çok rahat biliyorsunuzdur. Fakat bizim atladığımız nokta evet yükselmiş düşmüş ama en uç noktalar ve en aşağıdaki noktaları bilerek mum grafiğin mantığını anlayarak destek ve dirençleri çok daha doğru çizebilirsiniz. Bilginiz olsun. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki eğitimimiz destek ve direnç noktaları çizmek üzerine olacak.